Gündeminizde ne var abi?
Hayat var, yaşıyoruz işte.
on dört Mayıs'ta kime oy veriyoruz abi?
Kime vermemiz gerekiyor?
Bilmiyorum abi. Gönlünde.
Sen kardeşini toprağa verdin mi?
Nasıl?
Sen kardeşini yirmi yaşında toprağa verdin mi? Vermedin değil mi? Vatan satanlara oy verilir mi? O zaman kime verdiğimi anladım. Doğru mu?
Kim abi?
Vatanı kim savunuyorsa ona veriyorum.
Vatanı kim savunuyor şu an abi?
Kim savunuyor? Bu silahlar yapmaz bak, ben emniyetten emekliyim. Zamanında biz tüfeğin parçasını şeyden dışarıdan, kara borsadan parayla alıyorduk. İsrail'den aldığımız heronlar ilk önce P K K'ya haber verilip kaçıyordu. Doğru mu? Doğru.
Güzel mi abi?
Bak armudu da aldım, şeyi de aldım, hepsini aldım yani. Allah daha çok versin. Harcamaya güle güle yemeye nasip etsin. Yok değil, pazarda her şey var.
Her şey var abi.
Var.
Para var mı?
Para da var Allah'a çok şükür. Allah şükredesin. Şükretmek sonra para olmaz.
Peki on dört Mayıs'ta kime?
yüz bin lira değil, iki yüz bin lira da versen şükretmeyene yetmez o.
Peki on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz abi?
Ben Tayyip'e vereceğim.
Tayyip Erdoğan. Ee, neden abi?
Ben devamlı oyuncuyum. Eskiler refahçıydım, iki bin yılından sonra Tayyipçiyim.
Anladım abi, teşekkürler. Gündeminizde ne var abi? Onu soruyoruz.
Ne genel, ne gerçek gündem? Gerçek gündeminde ne var? Ee, emekliye iki bin lira var.
yedi bin beş yüz T L.
yedi bin beş yüz T L var. Pazardan gittik, alışverişimizi ettik. Gündemde seçim mi? Seçimi mi soracaksın?
Ee, fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar iyi. Parası olana iyi, parası olmayan çalışmalı biraz daha. Ee, seçimde de Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü için, Türkiye'nin bölünmemesi için kardeşlerimizin çoğunluk ne diyorsa biz de onların peşinden gideceğiz. Benim diyeceklerimi söylemezsiniz.
Peki abi on dört Mayıs'ta kime oy veriyoruz?
on dört Mayıs'ta reise oy vereceğiz. Vermeyen de ondan sonra kendini hesaba çekecek.
Ne hesabı?
E, o, o e, verirken onu hesap ettiğini hesabını seçimden sonra o verecek.
Ha, seçimden sonra vereceğiz.
Neyine? Ha, bu vatanı tekrar bugünkü gibi bulabilirse o zaman hesabını o verecek. Benim için fark etmez. Başkasına bol gelen bana dal gelir.
Peki abi e, Kılıçdaroğlu kazanırsa ne olur abi?
Ben hiçbir şey olmaz. Çoğunluk ne isterse herkes ona uymak mecburiyetinde. Bunda bir sıkıntı yok. Kılıçdaroğlu da bu vatanın evladı. Ama e, gelecek on seçim kaybetmiş olan bir kişi gelecek, Cumhurbaşkanı olacak. on seçimi kaybetmişsin, geleceksin Cumhurbaşkanı olacaksın. Ne yaptın ki İstanbul'da ne yaptı, Ankara'da ne yaptılar ki? Bir musluk açılışından dolayı ne, ne verebilir ki bu, ülk-, bu ülkeye? Verebilecek onu ama gelsin. Çoğunluk istedikten sonra bizim başımızın üstünde yeri var.
Ee, siz kime vereceksiniz abi on dört Mayıs'ta?
Reise.
Erdoğan.
Erdoğan.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ha, genel e, milletvekili seçiminde Çorlu'dan aday konduğunda Ç-, Çorlulu adaya vereceğim. Tekirdağ'ın adaylarına vermeyeceğim. Zaten bu Çorlu için son seçim, bir dahaki seçimde Çorlu il olacak. Bunu da siz televizyonunuza sunun. Çorlu il olacak.
Hep Tekirdağ milletvekillerini seçmekten Çorlu'da milletvekili göremiyoruz be. Oy olarak Büyükşehir Tekirdağ yapan Çorlu ve Çerkezköy, Çorlu'da milletvekili yok. Kim koyarsa, hangi parti koyarsa onun milletvekiline vereceğim. Reis Cumhurbaşkanı olarak ama milletvekillerine Çorlu'dan kim koyarsa ona vereceğim.
Çorlu'dan kim koyarsa ona oy verilecek.
Ona vereceğiz.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.